Servis yapan otobüslerimizden indik az yukarıdan. Şöyle insanlar, burası devamlı böyle akın akın insanlar Kabe'ye gidiyorlar. Şöyle. Ben en çok dağlara bakmayı çok seviyorum. Çünkü dağları değiştirmeyi çok becerememişler. Gerçi becermişler, yalan atmayalım şimdi. Birçok dağı yok etmişler. Ebu Kubeys Dağı kalmamış. Ecdat Kalesi kalmamış. Onun yerine şöyle koca koca putları dikmişler. Materyalizmin putlarını. Ama buna rağmen insanlar hiç bölük bölük, grup grup, toplu toplu gidiyorlar. Evet, çalışmalar bitmiyor Kabe'de. Yapılan çalışmalar. Buraya hizmet etmek çok güzel bir şey. Dünyanın dört bir tarafından ünlü, özellikle fakir ülkelerin çocukları da hizmet ediyorlar. Kimin ne kazandığını bilemeyiz artık. Evet, şöyle. Her yer yasak. Her yer yasak. Yasak üzerine kurulmuş bir düzen. Sistemi kurmanın en kolay yolu yasaklamak galiba. Evet, burada da güvercinler var. Evet, karşıda da güvercinler var. Oh. Bunlar da Sevr'deki mağaraya yuva yapan güvercinin torunlarıdır galiba muhtemelen. Kan bağı vardır onlarla illaki. Evet. Asker değil, asker Arapça bile konuşmasını bilmiyorlar. Evet, bizi evet. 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 Yasak dedik ya. Yasak dedim, olay bitiyor. Hanımı kaybetmeyelim de gerisi sorun değil.
Oldu mu kart?
Ha? Bak. Evet. Bilmiyorum da her milletten insan var. Bu bizim hacı arkadaşım Metin. <laughs> Daha bunu çok çok, çok göreceksiniz Metin ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Şimdi çekelim videomuzu da. İleride şimdi çekiyorum, şeyden sonra paylaşacağız.
Çekiyor musun şu an?
Haçtan sonra.
Şu anda insan selinin içerisine takıldık de.
Ha, bak Kürdistan yazıyor. Bakın.
Hı?
Kürdistan yazıyor şeyde. Adamlar oradan gelmişler. İşte aynı Allah'a inanıyoruz. Ama birbirimizi sonra boğazlamaya gidiyoruz. Böyle bir şey. Burada aynı Allah'tan neler istiyoruz kim bilir. Evet. İhramlılar o tarafta mı?
He?
Evet, ihramlı. Yo.
Yo yo birader, orayı açıktı, kapattılar onu.
Ni, ni, niye kalabalık oldu diye.
Hı.
Oo. İyi.
Tam namaz vakti.
Size de ezan düştü nasibinize. Ezan bitinceye kadar bu yayına devam edelim bakalım.